Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Benim adım Volkan Yiğit. Ben ilk yılımda sınava girdiğimde başarısız olmuştum. Ama 2 yıl aradan sonra hayallerim için mücadele ettim. Sınava geç başlamış olsam da sözelde derece yaptım ve istediğim bölüm okul öncesi öğretmenliğini kazandım. Ve sonrasında bu kanalı kurdum. Sizlere bu YKS süreci içerisinde yardım etmek, sizlerin daha iyi ders çalışmasını sağlamak ve tecrübelerimi aktarmak için. Umarım sizler de kanalıma abone olmayı ve sizler de bana destek olmayı unutmazsınız. Arkadaşlar bugünkü konumuz YKS 2022 tayfasıyla ilgili. Çünkü 11. sınıfları konuşacağız bugün. 11. sınıflar ne yapmalı? Bu vakitten sonra nasıl çalışmalı? Sözelci tayfalara, özellikle sözelci tayfalara. Şimdi arkadaşlar şunu söylemeliyim ki yani sınava son böyle YKS 2021'e 70 gün kaldı. Peki 2022 tayfa bu süreçte ne yapmalı? Arkadaşlar öncelikle şunu söylemeliyim ki sizler şu yazınki tatil planlarınızı bir bırakın arkadaşlar. Yani derece falan istiyorsanız tatil planınızı bırakın. Sizler derece istiyorsanız bu vakitten sonra böyle biraz daha çok çalışmalısınız. Ve arkadaşlar önünüzdeki süre çok bol. 11. sınıf var. Önünüzdeki süre çok uzun ve bu süreyi iyi bir şekilde kullanmalıyız. Çok sorular geliyor. İşte bu vakitten sonra sınava kaç saat çalışmalıyım? Çok çalışırsam sınava sıkılırım işte seneye. Çabuk bırakırım falan diye. Arkadaşlar bunlar bizleri etkilemez. Bizler yine kaç saat çalışmalıyız? Yine minimum 5 saat çalışmalıyız 11. sınıf olarak. Hatta 8 saatleri görebilsek çok iyi olur. Neden arkadaşlar? Şu şekilde yine bir tempoyla başlayacağız. Dersleri yapmaya başlayacağız. Moralimiz artacak, motivasyonumuz artacak ve bu bizi dersi bırakmamızı değil de daha çok derse çalışmamıza yönlendirecek. Arkadaşlar bu vakitten sonra 11. sınıf AYT'yi komple bitirmemiz lazım. Yani bizler derece istiyorsak 11. sınıf AYT'yi bitirelim arkadaşlar. Çünkü 12. sınıf AYT çok karma karışık olacak. Özellikle edebiyattan Cumhuriyet dönemi falan gelecek. Yani bizleri zorlayacak. Evet, bizim 70 günlük bir vaktimiz var. Yani YKS 2021'in çıkmasına. Aslında bizler bu 70 günü silip aslında 11. sınıflar şu anda tam bir YKS öğrencisi moduna girmiş olmalılar arkadaşlar. TYT adına konuşmak gerekirse sizin Türkçe ve sosyal kısmını bu süre içerisinde bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani Türkçe hatta bitirmeyi bırakın. Türkçe tarafından bizler 11. sınıf olarak bu 70 gün içerisinde netlerimizi belli bir yere sabitlemeliyiz. Mesela minimum 28-30 netlerde olmalıyız TYT adına. TYT fen adına baktığımızda arkadaşlar 13 ile 15 netlerde kendimizi 70 günlük içerisinde öyle bir çalışma yapmalıyız ki bu süre içerisinde bu netlerde sabitlemeliyiz. Peki ben nasıl yaptım arkadaşlar? Ben şöyle yaptım. Ben biraz tembeldim ki tembel olan çok <laughs> öğrenci var.
Aklı başı sonradan gelen arkadaşlarımız var. Sizlere buradan sesleniyorum arkadaşlar. Aklınızı başınıza toplayın. 11. sınıf AYT'yi bir an önce bitirin. Çünkü neden? Biz yazın ne yapacağız arkadaşlar? TYT çalışmaya devam edeceğiz. TYT'yi önce bitireceğiz ve ardından AYT'ye geçeceğiz. AYT'ye geçtiğimizde 11. sınıf AYT'de şöyle bir tekrar etmemiz, konularla alakalı bir sorular çözmemiz çok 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 bizim için yeterli olacak. Peki ondan sonrasında 12 sınıf AYT bitirdiğimizde bizler rakiplerimize karşı 1-0, 2-0 o zaman önde olacağız AYT bakımından. Ve sözelde özellikle, gerçi hepsinde öyle ama sözelde bir tık daha önemli olan AYT bizim için çok daha iyi olacak, önde olacağız. TYT bakımından baktığımızda da bizlerin 45-50 net yapmamız gerekiyor sözelde. 45 netten aşağı yapmamız gerekiyor TYT bakımından. AYT'de de 55-60 civarında yapmamız gerekiyor. 60 civarını geçersek çok iyi olur. Bu şekilde düşünüyorsak eğer ki TYT'den 30 net civarında bunu sabitlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu 70 günlük içerisinde şöyle çok iyi bir şekilde Türkçe çalışma yaparsak ve sosyalden de çok iyi bir şekilde çalışma yaparsak bunları sabitleriz zaten. Benim sizlere bir nacizane tavsiyem ise arkadaşlar şu şekilde: uzun bir süreniz var. Bakın 11. sınıf arkadaşlar, uzun bir süreniz var ve sizler matematik bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani gidin şöyle konu çalışın demiyorum. Yani bir kolay kitap alabilirsiniz, tamam mı? Böyle soru çözümlü olan bir kitap. Soru çözümünü izlersiniz. İnternetten soru çözüm videoları izlersiniz. Biraz konu çalışırsınız ve en azından şöyle 3-5 netlik bir matematikte net yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle güzel bir çalışmaya da 10 netlere kadar çıkabilirsiniz. Çünkü matematik bizi TYT adına öne taşıyor arkadaşlar. Şimdi 30-35 net Türkçe yapsak, 15-18 net sosyal yapsak, yerine matematik de koysak müthiş bir şey olur arkadaşlar. Çünkü çoğunluk sözelciler koyamıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde biz matematik koyarsak çok etkili olur. Önümüzde de yani bir buçuk senelik, bir senelik bir sınav sürecimiz var. Şimdi 11. sınıf bitmeden önce bu 70 günlük içerisinde bizler de matematiğe şöyle gözden geçirip alabildiğimiz konuları alırsak 1-0 belki de öne geçeriz arkadaşlar. AYT bakımından şöyle konularımız çok çabuk unutuluyor. Evet, sözel çalışmak biraz zordur arkadaşlar. Ne kadar hani şuna inanmayın, işte sözelde derece yapmasında ne var? Bütün bölümlerde arkadaşlar emek vermeden hiçbir şey olmaz. Özellikle bizim sözelcilerin en çok sıkıntı yaptığı şey konuları unutmak olacak arkadaşlar. Özellikle tarih bakımından çok fazla unutuluyor. Arkadaşlar bunun şöyle çözebiliriz. Yaptığımız notlar, ki notlarımız kısa ve öz olmalı. Bir de konu anlatım kitapları veya da fasiküller. Bunlardan almalıyız arkadaşlar ve tekrarlarımızı yapmalıyız. Yani bizler diğer bölümlere karşı biraz daha günlük tekrarımızı fazla tutmalıyız ve biraz daha çok tekrar etmeliyiz onlara göre arkadaşlar. Bu şekilde unutmayı engelleyebiliriz. Bir diğer sistem ise mesela tarih çalışıyoruz ve tarihten bayağı bir konu çalıştık.
2 veyahut da 3 tane kaynağımız olsun arkadaşlar. Ve bu şekilde ilerlersek ne olur? Birinden geçmişe bakarız, diğerlerinden ileriye bakarak ne olur? Hem geçmişi unutmayız hem de ileriye dönük bir çalışmamız olur. Bu şekilde de hem konuları unutmayız hem de yeni konular öğreniriz arkadaşlar. Yani benim size nacizane tavsiyem arkadaşlar, 11. sınıf arkadaşlarım, önünüzde bol bol süreç var arkadaşlar. Sizler eğer aileniz çok zengin değilse ve sizlerin son çıkma şeyiniz hayallerinize ulaşıp YKS sınavıysa yaz tatilini bırakın. Şimdiden çok iyi çalışmalar yapıp bu öne geçme, yani derece yolunda çok büyük adımlar atacaksınız. Özellikle 11. sınıfta AYT bitirmek, 11. sınıf AYT'sini bitirmek. Yanında Türkçe TYT'den 30 netlere ulaşmak ve sosyalden 15 netlere ulaşmak sizleri arkadaşlar çok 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 öne atacak. Çünkü yazın çok rahat edeceksiniz. Paragraf çözeceğiz, her gün çözeceğiz ve şu anda başlamanız çok müthiş olur. Çıkmış sorular bakımından daha erkensiniz. Alan denemesi yapmanız arkadaşlar. Türkçe alan denemesi, AYT'de işte 11. sınıf soruları bol bol çözümü. TYT sosyal bilimler tarafından genel tekrarlar yapıp yanından alan denemeleri çözmek sizlerin bu netlerinizi arttırmanızda faydalı olacak arkadaşlar. Ben 11. sınıfta keşke yapsaydım. 11. sınıfımı bitirseydim. Yanından TYT'den Türkçe ve sosyal bilimler kısmından belli bir netlere keşke ulaşsaydım ki o yıl o zaman sınavı kazanabilirdim. Çünkü neden? Tembellik ettik, çalışmadık. Dedik ki işte ya sınava daha bir sürü vakit var. Yazın şöyle bir günlük 7-8 saat çalışmayla başlarım. Evet, 12. sınıfta. Şöyle var ya, sözler zaten kolay. Konuları da anlıyorum zaten. Sorularımı çözerim, deneme de yaparım. Ben sınavı kazanırım demek çok saçmaydı. Yani en büyük pişmanlığımdan birisi. Keşke yapmasaydım arkadaşlar. Sizler de yapmayın. Sizler de keşke demeyin. Çünkü yetişmez. Yani bu kafayla, bu düşünceyle yetişmez arkadaşlar. Biz şimdi yani ya da yetişir, yetişir ama tam anlamıyla bir şey de olmaz. Biz şimdi önümüzde 2 aylık bir şöyle bizim daha 70 günlük bir yaza girmeden önce 70 günlük bir ekstra günümüz var. Biz bu ekstra günümüzü neden böyle çöpe atalım? Günlük 5-6 saatlerden daha fazla çalışalım ve emin olun o zaman ne olacak biliyor musunuz? Yazın eliniz daha boş olacak. Yazın daha rahat, daha düzenli, daha da sıkılmadan, daha da böyle netlerinizin güzel geldiği, daha da motive olduğunuz bir yıl geçecek. Ama biz işte ya çalışırım dersek belki de hiçbir zaman başlayamayacağız. O zaman özgüven eksikliği olacak ve bir bakmışsın sınava son 3 ay kalmış. Ben daha yeni sınava başlıyorum. İşte bunu dememek için Bu zamanlarda şöyle ayt 11. sınıfı ve Türkçe sosyal bilimler kısmını iyi bir şekilde bitirirsek elimizde çok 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 büyük bir koz olur ve bunu da iyi bir şekilde kullanacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. 11. sınıfla alakalı bir de kaynak önerisi ve deneme önerisi videoları gelecek. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 11. sınıf tayfaya da 2022 tayfaya da videolar gelecek inşallah. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi 11. sınıf ayt ve tyt Türkçe, tyt Sosyal Bilgiler tarafına asılalım ve buraları 70 gün içerisinde en iyi bir şekilde bitirmeye çalışalım.